Allah'ıma şükürler olsun Raziyeciğim. İyi iyi, elmasım çok iyi, çok şükür. Ha, Nur burada, ben söylerim ona. Haydar oğluma da çok sevgiler. Hadi hoşça kal. Haydar çay içmeye götürecekmiş seni.
Tamam halacığım. Evlenmeyeceğimi sana değil, ona söylerim o zaman.
Nur, bana bak.
Hala. Sana daha önce de söyledim. Beni hiçbir şeye zorlayamazsın. Niye yapıyorsun bana bunu? Ne yaptım ben sana?
Açtırma benim bayramlık ağzımı Nur.
Hala, şu dilinin altındakini bir söylesen, bir konuşsan benimle.
Ben kimseye kusurunu söylemem kızım. Herkes kendi söküğünü bilir.
Bir şey ima etmeye çalışıyorsun ama.
Gelme üstüme. İşim gücüm var benim. Emine bakacağım. Gece gündüz çalışıyor çocuk.
İyi. Sen söylemezsen ben kimden öğreneceğimi bilirim.
Ne yapıyorsun be?
Asıl sen söyleyeceksin. Halama ne söyledin? Ne dedin de bana böyle davranıyor? Bana doğruyu söyleyeceksin.
Ben sana hiçbir şey söylemek zorunda değilim Nur. Sen bir düşün bakalım. Annem niye senin başını bağlamaya çalışıyor? Ha? Bir sen akıllısın, hepimiz aptalız değil mi?
Elmas. Ne söylemeye çalışıyorsun? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen?
Sen bir düşün taşın, ne ima ettiğimi bulursun.
Elmas!
Nur bak beni zorlama, çok pişman olursun sonra.
Asıl sen benim üstüme gelme. Hele halamı doldurup, onu kullanıp sakın gelme.
Ha öyle mi? Sen tehdit mi ediyorsun beni? Ha arkan sağlam tabii değil mi?
Ne diyorsun be Elmas?
Kızım sen benim gözüme baksana, kimle oynaşıyorsun sen?
Gündüz şoför, gece kahya. Canı ne ki çocuğumun? Öldürecekler.
Ne diyorsun be? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ne oldu Nur Hanım o cici kız ayaklarınıza? Ha? Bak ben yutmam bunları. Anladın mı?
Tövbe tövbe.
Hiç yutmam. Sen kiminle karıştırıyorsun söylesene. Yiğit Bey'le mi, Sinan Bey'le mi?
Ay! Nur!
Tokat atıyor bir de bana ya.
Ne yapıyorsunuz kızım siz?
Ha? Bir de kendi evimde gelmiş bana tokat atıyor. Ne oldu Nur Hanım? Ne oldu o masum kız hallerinize? Siz neye güvenip acaba Ali Kıran Başkesen kesildiniz?
Elmas kurban olayım kendine gel yavrum, ne yapıyorsun?
Bırak anne, ben bunu parçalarım şimdi.
Nur inadına mı duruyorsun yavrum? İnsene aşağı in.
Hadi koş. Koş, kimle düşüp kalkıyorsan ona şikayet et beni, hadi koş.
Elmas!
Korkma.
Kimseye şikayet edecek değilim. Sen neye inanırsan inan. Ben kendimi tanıyorum. Ben bu iğrenç sözlerini hak edecek hiçbir şey yapmadım.
Hala konuşuyor ya. Ben şimdi bunu parçalarım, öldürürüm ben bunu.
Yalvarırım in aşağı. Hadi yavrum gitsene.
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok hala. Eğer Elmas'ın bu iğrenç sözlerine inanıp beni zorla evlendirmeye kalktıysan söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Öldüreceğim şimdi. Öldüreceğim şimdi bunu. Ama ben de elmassam o tokatın acısını çıkaracağım ondan.
Ah be yavrum, ah be!
Terbiyesiz.